Bu ikisi 3 aylık henüz. Desenleri falan çok güzel, çizgileri falan, hatları. Şu ikisi de 3 aylık. Pardon. Şu bir ay büyük bunlardan. Şu üçünden. Şu bir ay büyük. Ama hiç büyükmüş gibi değil. Yani desenleri falan çok güzel. Çok güzeller. Bu meraklı köfteci de 3 aylık. Yani tavuklarımın desenleri falan, çizgileri çok güzel. Bakın şöyle. Geç oğlum şu tarafa. Geç sen de, geç geç geç. Bakın çizgileri, hatları çok güzel maşallah. Nazar değmez inşallah. Evet. Burada da var. Çizgileri, desenleri pullu pullu gibi. Pullu gibi yani. Çok güzel. İşte. Geç şu tarafa, geç geç geç. Geç geç. Bak. <clears throat> Maşallah maşallah maşallah. Evet.